Herkese merhaba. Bugün birlikte matematik etkinliği yapacağız. Matematik etkinliğimizde kullandığımız malzemeler tahtalar. Tahtaların üzerine rakamlar yazdık 1'den 9'a kadar. Bu rakamların yanında şekiller var. Biz daire kullandık. Siz de isterseniz farklı şekiller kullanabilirsiniz. Ve tuz dolu kabımız var. Bu tuz dolu kabın üzerine ne kadar rakam varsa onu çizeceğiz. Daha sonra rakamların arkasında bu şekilde şekillerimiz var. Bu şekiller mesela 1'de daha kolay fakat 2'de daha zorlaşıyor. 3'te daha zorlaşıyor. Kolaydan zora doğru gittik. Bu şekilde çocuklar el-göz koordinasyonunu da sağlamış oluyorlar. İsterseniz bir deneyelim. 1. Sonra arkasını çevirip bu şekili yapabilir. Sonra mesela 3. Çocuklar hem rakamları öğrenmiş oluyor hem de bu şekilde şekiller yapmış oluyorlar. Hem eğlenmiş oluyorlar hem de öğrenmiş oluyorlar.